Güzel şeyler olacak. Güzel şeyler. İçime öyle doğar.
Galiba şairin dediği gibi.
Kim?
Bir şair.
Ne demiş bana da söyle.
Bir gecenin bitmediğini hiç kimse görmemiş. En güzel çocuklar en zor dünyaya gelirler.
Senin şair haklıdır Ceylan gözlüm. Hem de köküne kadar.
Merve, Mert, hadi kıpırdayın, geç kalıyorsunuz. Mert ne bu hal? Gel bakayım.
İdal nereye böyle?
Çiftliğe Zeyno ana, yumurta getirmeye.
Nereden geliyorsun eşkıya?
Tuvaletten.
Ulan hep son dakika girersin sen de.
Hadi. Hadi hadi acele edin biraz.
Oğlum oturup da yesene.
Zaten bitti Zeyno ana. Hadi ben kaçtım.
Ordu gibiler. Sanırsın seferberlik. Ah, hadi gel şöyle aklı başında bir çay içelim.
Çok iyi olur.
Gülnur, bize iki çay ver kızım.
Peki hanımım.
Sonunda çocuklar hayırlısıyla okula başladı.
Evet. Ya o dert de bitti.
İyi oldu, iyi. Öğleden sonra Hakkı'yı ziyarete gideceğim.
Ben de geleyim mi? Kemal'in kardeşiyle tanışmak isterim de.
İyi olur.
Geceleri uyku tutmaz oldu. Bir ateş basıyor içimi. Dama çıkıyorum yıldızların altına. Yıldızlar gözlerin gibi parlak. Bazı bir esinti, ferah bir esinti. Diyorum İdal'imin nefesidir bu.
Gitmem lazım.
Biraz daha.
Gecikirsem şüphelenirler.
Dur bekle. Kendim yaptım senin için.
Seyit.
Beğendin mi?
Beğenmek laf mı? Ama takamam ki. Görenlere ne diyeceğim?
Saklarsın. Sadece bana gelirken tak, olur mu?
Abim!
İdal!
Abi!
Ne işin var burada kız?
Abi biz!
Ha? Eve! Hadi doğru eve! Hadi! Seni!
Bacın değildir. Bacın değildir.
Ulan ulan benim bacım mı buldun lan?
Bacın değildir dedim.
Benim bacım
Bacın temizdir. Biz masumuz.
Konuşma lan!
Değildir dedim.
Konuşma!
Sen hiç sevmedin mi? Bacın sırtık değildir.
Gebertin mi lan? Ha?
Biz masumuz.
Benim bacım mı buldun lan?
Biz masumuz dedim.
Dur. Dur ağam yapma. Yapma ağam öldüreceksin. Ağam yapma. Yapma ağam öldüreceksin adamı. Yapma ya.
Atın şu pisliği bir yere.
Oh.
İdal!
İdal! Ne oldu?
İdal ne oldu? Ne oldu?
Nerede o? He? Nerede o? Nerede o?
Ağzını topla!
Çekil yolumdan. Çekil yolumdan Zeyno Ana. Geberteceğim.
Kendine gel. Ne yapmıştır İdal?
Gözümle gördüm elini itiyle kırıştırırken. Kendi gözlerimle. Geberteceğim seni. Kaçma, gel buraya.
Cemo! Dur diyorum sana! Cezası neyse verilir. Hadi yıkıl karşımdan!
Ana gözünü seveyim, çekil.
Benim olduğum yerde sen ne zamandan beri sesini yükseltiyorsun ha? Hangi hakla? Yıkıl karşımdan!
Affet Zeyno Ana. Affet. Bir cahillik ettim.
Sakin ol.
Memo! Neler oldu Memo?
Elinden almasam öldürecekti garibi.
Nerede şimdi çocuk?
Yanına adam katıp sağlıkçı Durmuş'a yolladım.
Çocuğu tanır mısın?
Bakırcı Seyit derler. Mert bir delikanlıdır, öyle duydum. Fazlasını bilmem.
Tamam, gidebilirsin.
Ben üstüme bir şeyler giyeyim.
Yapma be abla. Ağlama. Cemal'ı ben mi söyleyeceğim sana? Delidir ama iyidir. Öfkesi çabuk geçer bilirsin.
Efer beni gurbetiye beke.